Önümüzdeki döneme baktığımızda, önümüzdeki döneme baktığımızda.
100. yıl 100 hayırsever, sanayici bir taraftan aş iş ekmek üretiyor, bir taraftan da eğitimle ilgili hem hükümeti, ben de sağlık tesisi yapmak istiyorum diyen, bir tarafta da hayırda yarışan, aslında buna modern dünya sosyal sorumluluk diyor. Bunun altyapısını hazırlayan bir şehir var. Dolayısıyla biz bu şehre, ben okuyorum, Gaziantep okuyor, spor şehri Gaziantep, genç dostu Gaziantep dediğimiz gençleri geleceğe hazırlayacak vizyon ve planlama yapıyoruz.